Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten yepyeni muhteşem set görüntüleriyle, set paylaşımlarıyla sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun muhteşem ve özel yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en muhteşem videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Çok mutlu olurum. En muhteşem, en özel, yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.